Her nefis ölümü tadacaktır canlar. Resuller, nebiler dahi göçmüşken ebedi aleme, bizler de vakit gelende göçeceğiz. Ne mutlu ki, hak yolda canını verip, adını şühedaların yanına yazdıranlara. Şimdi bize düşen, onların bıraktığı sancağı, layıkıyla, nesilden nesile taşımaktır. Evvel Allah. Ölümün bir acı yanı var ise, o da kalanların göçenlere duyduğu hasrettir. Ama dünya gurbettir. Gurbet ise hasret çekme yeridir. Sılamız Darı bekâdır. Rabbim, darı bekâda ...kevser havzında bizlere buluşturmayı nasip eylesin. Amin. Amin. Amin Amin. Bengatun, sakın ha yüreğini karartmayasın. Sakın akaralar bağlamayasın. Akten Bey'in de cümlesinin de hesabını göreceğiz. İnanırım. Kanımızı yerde komazsın ama... Nayman'ın buyruğuna girerek mi alacaksın intikamınızı Osman Bey? Ölümler öktemle kalsın istiyorsan. Buyruğuma gireceksin Osman. Eğer buyruğuma girmişsin. Bütün sevdiklerinin canına gözünün önünde alacağım. Sana yarın öğleye kadar mühlet. Kararını ver. Ya buyruğumda duracaksın, ya da sevdiklerine toprağa vereceksin. Bu kez hanemden kimi kurban edip alacaksın intikamını. Amma la Osman Bey, amma la sakın alemden kimseye emleşme birini kurban edeceksen o ben olayım Osman Bey. Ben geldim. Kelamın daha keskindir. Bilirim. Bilirim acın vardır. Ama yakın Akraba olacağız. Şunu sakın unutmayasın. Dava için bugün Ökten Bey baş verir, yarın Osman Bey. Davamız her şeyden büyüktür. Elbet bilirim. Acın vardır. Acın yüreğini kemerir. davamızın ne kadar büyük olduğunu sakın unutmayasın. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Şeyhim. Beyim. Ayman soyda gitmiş. Valide Sultan'la görüşürmüş. hesap sormaya gitmiştir. Ama Valide Sultan'ın kimden yana olacağı belli olmaz. Tedbirli olacağız. Durumu anlayacağız. Peki biz kime güveneceğiz Osman Bey? İsmihan Hatun'un bizi satmayacağı ne malum? Nayman ona elini uzatacaktır. Dostluk isteyecektir. Biz kime güveneceğiz Osman Bey? Bugün elimi toprağa koyan adam bir elini bize bir eline ismi ana uzatır. Biz kime güveneceğiz? Sıkmak için uzatılan eli tutmakta beis yoktur. Başımızın üstüne. Ama o erke bizi kırmak için uzatılmışsa kemik bırakmayız evvel Allah. İkisi de elini kırmak için uzattı. Ve bunu unuturuz. Ayman ordularıyla savaşır. İsmihan oyunlarıyla çifte cephe olacak. Çetin iş. Evvela Ayman'ı bir def edelim. Sonra Valide Sultan'a da sıra gelecek. Ama şimdilik vakti var.